Kadir Gecesi'nin bazı alametleri ve belirtileri vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Kadir Gecesi parlak ve aydınlık bir gecedir. Yani o gece parlak, böyle aydınlık bir gece olur böyle. İkincisi, sabah ne fazla sıcak ne de fazla soğuktur. Çok sıcak da olmaz, çok soğuk da olmaz. Böyle orta sıcaklıkta bir gün olur sabahı. Bulutsuz ve yağışsızdır. Bulut da olmayacak, yağış da olmayacak. Yani Kadir Gecesi'nin alametlerindendir. Sabaha çıktığımızda böyle hem o gece hem de sabaha çıktığımızda mesela yağış olmayacak ve gökyüzünde fazla bulut olmayacak. Yani bulutsuz olacak. Rüzgar da o gecede esmez. Rüzgarlı bir hava olmayacak. Yani mesela rüzgarlıysa, hava bulutluysa, yağışlıysa mesela Kadir Gecesi olma ihtimali yoktur. Yıldızlar da diğer gecelere nispetle daha az gözlenir. Mesela yıldızlar bu gecede diğer gecelere nispetle mesela az gözlenir. Daha az olur yani. Sabahın güneşi, sabahın güneşi de zayıf ışıklıdır, parlaklığı azdır. Yani sabahleyin güneş doğarken normal bir gündeki gibi parlak olarak doğmaz değil de, yani aslında güneş yine aynı güneş doğuyor ama işte yeryüzüne iner ya melekler o gecede. O melekler sabah e, mesela vakti güneş doğarken ne yaparlar? Artık e, semadaki e, vazife yerlerine dönerken mesela güneşin ışınını keserler. Onun için güneş böyle sanki biraz daha az e, ışınını verir gibi gözükür. Onun için Ya Rabbel Alemin bu alametleri görüp Kadir Gecesi'ni yakalamayı cümlemize nasip eyle. Amin.